Öncelikle merhaba diyorum. Bugünkü dersimiz üzümler ve yapılma evresi ve konu içeriğindeydi şaraplık üzüm çeşitlerimiz. Şimdi burada ilk önce bilmemiz gereken en büyük özellik alkolü nasıl elde ediyoruz? Sıralamayı şu şekilde söylüyorum. Üzüm suyunu presliyoruz. Bir su çıkıyor. Yani bu bir şıra bizim için. Şırayı elde ettik. Ve sonrasında bu şıraya maya ilave ediyoruz. Maya ilave edildikten sonra bunlar kendi içerisinde artık kabarma dediğimiz, köpük dediğimiz bir evreye giriyor. İşte burada karbon monoksit çıkışı sağlanıyor. Yani mayaların şırayı, yani şekeri yemesiyle birlikte bir karbon monoksit çıkışı yapılıyor. Ve bu çıkışta da çok farklı bir e, olay sergileniyor. Şu şekilde anlatayım. Bu bizim şıramız. İçerisine güzel bir şekilde e, maya ilave ediyoruz ve sonra bunlar böyle köpürüyor. Yani burada bir hava kabarcıkları oluşuyor. Bizim kendi teknolojimizde şu şekilde bir sistem yapılıyor. Bu tepeden bir delik açılarak da hortum karşılığında, fakat bu hortumun kendi şıraya, yani o kabaran köpüğe hiçbir şekilde gelmeden hava çıkışını sağlıyoruz. Fakat bu hava çıkışı sağlanırken o çıktığı yerden tekrar bir havanın buraya girmesini engelliyoruz. Yani bunu da nasıl yapıyoruz? Ters bir S dediğimiz işlemde hava buradan çıkıyor. Burada ayrı bir damacananın ya da bir suyun içerisine giriyor. Bu hava köpürcükleri buradan çıkıyor fakat suyun içinde olduğundan buraya tekrardan hiçbir şekilde bir hava girişi yapılmıyor ve bu ondan dolayı burası bizim için Alkol üretmeye başlıyor. Yani bizim şarabımız burası, şu bölgede kabarcıklar oluşuyor ve bu bölgeden çıkan hava burada birikerekten alkol elde etmemizi sağlıyor. Yani burada işin biraz e, kimyager ve winemaker dediğimiz kişiler tarafından yapılan ayrı bir ince detay var. Onu sonra anlatacağım. Yani demek istediğimiz olay şu. Şıra artı maya bizim için karbon monoksit üretiyor. Ve bu karbon monoksitin çıkışından sonra da elde ettiğimiz suda alkol oluşuyor işte. Yani burada alkol oluşturuyoruz. Ve sonrasında bunu ikinci bir evreden süzme işlemi. Yani şurada bir bizim kendi içerisinde bunun attığı suyu posalar şurada kalıyor. Çünkü dibinde bir posa birikintisi olacak bunun. Buradan bizim için şaraplığımızın ve süzülmüş şarabın çok güzel bir şekilde dinlendirilmiş bir şekilde elimize ulaşıyor. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi tekrardan konumuzun olayını toparlayalım. Yani şıra artı maya karbon monoksit çıkışı eşittir alkol diyoruz. Yani üzümlük çeşitlerimizde neymiş? Alkolü dışarıdan koymuyoruz. Tek seferde bizim için alkolü kendi üretiyor ve bir üzümün üretebildiği alkol oranı on beş. Bu on beş bizim için çok önemli çünkü fazlası yok. Eksiği olabilir. Eksiği neden olabilir? Fermentasyonunu biz kendimiz durdurabiliriz. Veya mayalar artık biter. Çünkü şıraya göre de mayanın gramı önemli. Biz istenilen gramda atmazsak belli bir süre sonra o mayalar bitecek. İşte burada şıranın şeker oranına göre de mayamız var. Ve bunu kim belirliyor? Winemaker veya bir biyologlarımız alınan şırayı, yani üzüm suyunu şeker oranını ölçer. Bunları biz evde de kendimiz yapıyoruz ve bu e, Prex, P R I X, Prix dediğimiz Brix dediğimiz bir değerle bunu ölçüyoruz. Ve bu değeri nasıl ölçüyoruz? Bizim için çıkan bir sonuç vardır Brix'te. Minimum, minimum çıkacak sayı yirmi, çünkü bu bize şunu verecek. Bölü iki diyoruz. Artı bir diyoruz. Yani bu da bizim için olan bir sonuç. Bölü iki on artı bir on bir. on bir derecelik bir alkol elde ettiğimizi gösteriyor bizim. Yani Brix değerini biz hesaplarken, şekeri hesaplarken bu bizim için asal sayı, yani çıkan asal şeker oranı bölü iki artı bir deriz. Bu da bizim alkolümüzü direkt tespit eder. Yani burada şunu bileceğiz. Bu yüzde yirmilik bir şeker oranı çıktıysa demek ki erken hasat ettik biz. Bizim hala, e, üzümümüzün güneşi görmesi gerekiyor. Veya soğuğu yemesi gerekiyor. Yani daha olgunlaşmadı. O şeker oranına ulaşmadı. Ha, bu da olabilir mi? Olur. Ama bu sefer ne olur biliyor musunuz? Ya roze şarap yaparız ya da şampanya yaparız. Bu alkolle. Bu, bu alkol çünkü bizim için elle tutulur bir alkol değil. Bir içici en az on üç promillik bir alkol ister.